Dünyanın en iyi yemeklerini keşfediyorum. Bölüm üç, doksan sekizinci sırada Kansas Stil Barbekü. Biliyorsunuz onlar da barbekü demek, bizde mangal demek. Ama ben hayatımda hiç mangal yakmamıştım. Çünkü bizde mangalı erkekler yakar, kadınlar da salata yapardı. Neyse ki Giz burada imdadıma yetişiyor. Amerika'nın Kansas şehri barbeküsüyle meşhurmuş. Kansas stil barbekü demek lezzetli soslar, isli tatlar ve ağır ağır pişen çok çeşitli etler demek. Ama nasıl? Kısaca anlatıyorum. Önce Amerika Kansas stil bir barbekü sos hazırlıyorum ve tavuk kanatları sosluyorum. Ben tavuk kanat tercih ettim. Çünkü en kolayı ve en başlangıç seviyesi bence tavuk kanattı. Ee, ve sosu ocakta pişirdim. Ama ateşime güvenirim, bol da kömürüm, meşe odunum var derseniz barbekü üzerinde de meşe odunu isiyle de sosunuzu pişirebilirsiniz. Barbeküyü yaktıktan sonra kömürleri barbekünün tam ortasına topluyoruz. Aslında Kansas stil barbekü demek daha çok da bu demek. Etlerimizi bu ateşin üzerine değil, etrafına doğru diziyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Bu yöntemi her tür et için yapabilirsin. Ben bir süre sonra ateşin sönmesinden korkup kapağını açtım. Ama tavuk kanatlarda küçük oldukları için bir on dakika kadar sürede zaten pişmişti. Ve iddia ediyorum ben hayatımda bu kadar lezzetli barbekü tavuk kanat yemedim. Eti yumuşacık, derisi çıtır çıtır, tatlı acı çok lezzetli bir sosu vardı. Tüm tarif ve detayları açıklamada bulabilirsiniz. Ve canım aileme de yanımda oldukları için çok teşekkür ediyorum.
Bravo.
Onlar iyi ki varlar.
Çok iyi kızlar.